Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel, çok da çıtı pıtı yazlık örgülerinize de kullanabileceğiniz güzel mi güzel, kolay mı kolay bir model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları üç ve üçün katları artı iki kenar ilmeğimiz olacak. üç numara şiş kullanacağım. İpim Polyana antipilik özelliği taşıyan iplerimizden iki yüz elli metre, iki yüz elli, yüz gram iki yüz elli metre uzunluğunda olan iplerimizden kod numarasını şöyle vereyim almak isteyen arkadaşlarıma kolaylık olsun diye. Modelimi anlatabilmem için kısa bir ilmek attım. Lastik olarak da bir ters bir düz ördüm arkadaşlar. İpinizi şişinizi ayarladıysanız beraber örgümüze geçelim. Evet, örgümüzü beraber örelim arkadaşlar. Çok kolay, çok da tatlı bir model. Modelimiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Örgümüzün ön yüzündeyim. Örgümüzü sıra sonuna kadar düz olarak örelim. Evet, örgümüzü sıra sonuna kadar düz olarak örelim. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Ters yüzündeyim örgümüzün. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Örgümüzün ters yüzünde ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelimizi ön yüzde kuracağız. Modelimizde arasında bir ters bir düz olarak iki sıramız var arkadaşlar yine. Bu da modelimize dahil. Evet, örgümüzün ters yüzünde ters olarak örüyorum ilmeklerimizi sıra sonuna kadar. Örgümüzün ön yüzündeyim. Modelimizin kurulumuna geçelim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arttırmamı yapıyorum. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum ve ilmeklerimi bırakıyorum. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar arttırma yapıyorum. Burası bir modelimiz arkadaşlar. Evet, tekrar arttırmamı yapıyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. İlmeklerimi bırakıyorum. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak örüyorum. Burası da ikinci modelimiz. Tekrar arttırmamı yapıyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak örüyorum.
Arttırmamı yapıyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arttırmamı yapıyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak örüyorum. Evet, modelimiz bu şekil sıra sonuna kadar örelim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Örgümüzün ters yüzündeyim. Arttırmamı yapıyorum. İki ters ilmeğim var arkadaşlar burada. Şöyle göstereyim. İki ters ilmeğimi önden düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimden hariç arttırma yapıyorum. İki ilmeğim ters olan ilmeğimi ters olarak düz olarak kestim ve arttırma yaptığımız ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar arttırmamı yapıyorum. İki ters olan ilmeğimizi düz olarak örüyorum. Arttırma yaptığım ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar arttırmamı yapıyorum. İki ters olan ilmeğimi düz olarak örüyorum. İlmeğim sırası gelen ilmeğimi düz olarak ördüm. İki ilmeğimi düz olarak kestim. Arttırma yaptığım ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arttırmamı yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İlmeğimi düz olarak ördüm. Düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Bütün ilmeklerimi. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum, ters yüzündeyim. Son sırasındayım örgümüzün. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İlmeklerimi ters olarak örüyorum sıra sonuna kadar. Evet arkadaşlar, her modelimizin arasında bir sıra düz, bir sıra ters olarak örüyoruz.
Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Bir modelimiz ortaya çıkmış oldu. Şöyle göstereyim. Modelimiz çok tatlı, çıtı pıtı. Güzel mi güzel, kolay bir model. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Arttırmamı yapıyorum. İkinci modelimizin kurulumunu yapıyoruz arkadaşlar. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak örüyorum. Burası bir model. Tekrar artırmamı yapıyorum. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Sırası gelen ilmeği düz olarak örüyorum. Bu da ikinci modelimiz. Tekrar arttırmamı yapıyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak örüyorum. Modelimiz sıra sonuna kadar bu şekil devam ediyor arkadaşlar. Sıra sonuna kadar yapalım. Düz olarak örüyorum. Arttırma yapmıyoruz bu son sıramızda. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arttırmamı yapıyorum. İki ters ilmeğimi düz olarak kesiyorum. Artırma yaptığım ilmeğimi düz olarak örüyorum. Artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak kesiyorum. Tekrar artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak kesiyorum. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak ördüm. Artırmamı yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak kesiyorum. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar artırma yapıyorum. İki ilmeğimi düz olarak kesiyorum. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekil devam ediyoruz. Ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İlmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum bu sıramızda. Evet, bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim.
Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzü, örgümüzün, örgümüzün ters yüzüne geçiyorum. Son sıramızı da yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzü, örgümüzün ön yüzü. Çok tatlı, çıtı pıtı, güzel, kolay, çabuk ilerleyen güzel bir kabartmalı bir modelimiz arkadaşlar. Kamera arkasında örmüş olduğum farklı renkte örgümü göstereyim. Bu örgü, bu rengime de çok tatlı oldu, çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Kabartmalı, ajurlu, çıtı pıtı çok güzel bir model. Örgümüzün ters yüzünü de göstereyim. Ön yüzde bu şekil. Modelimiz çok güzel, çok da kolay bir model. Bu örgümüzle ne yapabiliriz? Bebek yeleklerinde, hırkalarında, atkılarında, berelerinde, yetişkin yeleklerinde, çeyizlik yeleklerinde, etol şallarda, inci ipliklerde, alize iplerimizle de yeleklerde kullanabileceğimiz güzel, kolay, çabuk ilerleyen bir model anlatımı yaptım sizlere. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni yapar, yorum yazar, beni destekler, yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizle buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın arkadaşlar.